Merhabalar canlarım. 14 Ocak 2025 Koreko güncelleme notları ile karşınızdayım. Birçok etkinlik başlamış ancak birçoğu ödül bakımından tabii ki yetersiz düzeyde. Bu durumu en güzel şekilde "daha fare doğurdu" atasözünü kullanabiliriz. Neyse, video uzamaması adına etkinlikleri ekranda paylaşacağım. İsteyenler videoyu durdurup inceleyebilirler. Bu arada içlerinde en mantıklı olan etkinlik hesap başına günde bir kez tamamlanabilen ve 1 milyar experience puanı ile bir günlük Lunar Tattoo ödülü sunan görevdir diye düşünüyorum. İlk olarak biten etkinlikleri paylaşıyorum. Lunar Yeni Yıl etkinliği başlıyor başlığı altında birçok etkinlik getirmişler. Etkinliklerin süresi 4 hafta, 14 Ocak 2025 ile 11 Şubat 2025 tarihleri arasında gerçekleşecek. Bunların ilki yaşlılara yeni yıl selamı vermek adında ki etkinliktir. İkinci etkinlik Lunar Yeni Yılı'nın Nagging Ghost, yani sızlanan dırdırcı hayaletler adında, daha önce de gelmişti bu etkinlik zaten. Dileyenler videoyu durdurarak ne olduğuna bakabilirler. Üçüncü etkinlik Esland'da Experience Bereketi. Dördüncü şans torbası topacı döndür etkinliği. Bizim tarafta dev topaç etkinliği diye geçiyor. Ve bizim tarafta da şu anda bu etkinlik olduğu için detayları bildiğinizi düşünüyorum. Bizim tarafta bir günlük War Premium kazanma şansı bulunuyor. Kore tarafında bir günlük Switch Premium kazanma şansı bulunuyor. Beşinci etkinlik pirinç çorbası yapımı etkinliği. Altıncı etkinlik Full Moon Rift etkinliğidir. Bu etkinliğin ne olduğunu hepimiz biliyoruz diye varsayıyorum ve geçiyorum. Yedinci etkinlik Night Marble etkinliği. Bunun da ne olduğunu biliyoruz diye tahmin ediyorum. O yüzden bunu da geçiyorum. Bir de Moradon haritası kış haritasına dönüştürüldü denilmektedir. Sonrasında bir yeni özellik getirmişler. Yüzük basılmış bir karakterin Quest Clear Status, yani görev tamamlama durumu özelliği eklendi diye bir madde var. Bu sayede yüzük basılmış karakterlerin hangi görevleri tamamladığı görünebilecek. Fakat bazı görevler tamamlandığında bile görünmeyebilir notunu da eklemeyi ihmal etmemişler canlarım. Bir sonraki maddede Aset'te bize gelen Ibex Crisis potlarının ve diğer eşyaların geldiğini görüyoruz. Bizim tarafa da aynısı geldiği için üstünde durmuyorum.
Düzeltmeler ve notlar başlığına bakacak olursak, ekipman parlaklık efekti için açık kapalı seçeneği eklendi diye bir madde var. Yani giydiğimiz parlayan eşyaların parlamasını veya parlamamasını kontrol etme seçeneği ekleniyor gibi görünüyor. Bazı bölgelerde vergi oranlarının anormal şekilde görüntülenmesi sorunu düzeltildi. Tüketilen NOA miktarı aynı kalacak diye de ekleme yapmışlar. El Morad Kalesi'ndeki bazı Hornet canavarlarının konumları ayarlandı. Zemin doku geliştirme seçeneği eklendi diye bir grafik güncellemesi bulunmakta. Koreko güncelleme notları bu şekildeydi. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Diyecek bir şey yoksa emoji yapmanız bile YouTube algoritmasında kanalıma öneri çıkaracaktır. Arkadaşlarınızla da videolarımı paylaşmanızı rica ediyorum. Böylece bu güzel topluluğumuzu daha çok büyütebiliriz. Unutmayın, her insan kendine yakışanı yapar çünkü kalite asla tesadüf değildir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.